Herkese merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Böyle girişleri çok çok özlediniz arkadaşlar. Ben de biliyorum. Kanalımıza abone değilseniz bir abone olun, like atın ve yorum da yazın arkadaşlar. Bugün bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün gördüğünüz bu e, Y T Bilal Akbaş'la beraber Bedwars oynayacağız arkadaşlar bugün. Zaten demiştim, iki tane video gelecek demiştim arkadaşlar. Arkadaşlar. Ee, sürekli aşağıda sürekli bana darlıyor arkadaşlar. Videoda oldum galiba, öğrendiler. İki eldir arkadaşlar çatır çatır çutur kesiyor bize. Ee, bir türlü oyun video çekmeme izin vermiyorlar. Kanalımıza özellikle abone değilseniz bir abone olun. Like atın, yorum yazın, bildirimleri de açın. Ee, bunun gibi daha çok içeriklerine gelmesini istiyorsanız herkes bir like tuşuna basmasın abi, bir foto demiş. Şimdi foto zamanı mı ya? Tamam. O çok güzel. Bizi kırmaya gittim. Ne diyorsun lan? Kaldırma ha. <laughs> Ne lan orada? He? Hadi görüşürüz.
Kardeşim öteki dünyaya bir gittim geldim.
Hı? Ölmedi lan o. Oğlum malzeme yok. O yine aynı delikte duruyor mu? O çıkmış lan delikten. Gideyim keseyim onu, dur. Hayat haritası en sevdiğim haritalardan bir tanesi. Hadi çıkar. Malzeme var mı gibi çıkacak? Abao. Ab bu ne lan?
Ulan hıyar, o numarayı bir kere yutarız.
Tamam kestik. Oy oy oy. Adam adam çekti. Ee!
Bastır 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 bastır. Şunu çabuk yakalamam lazım, onda iyi malzeme var.
Sen çağırsan sevgilim kaça kaça gələrəm, sevincimdən uçarak uça uça gələrəm. Sen çağırsan sevgilim kaça kaça gələrəm, sevincimdən uçarak uça uça gələrəm.
Yaşatmaya çalışacağım. Gelme diyor.
Sen çağırsan sevgilim kaça kaça gələrəm.
Abi acı bana. Abi gelme. Abi kurban oldum. Gelme. Kurban oldum. Abi öyle yapma. Nerede lan bu millet? Arkadaşımız Discord istiyor ama en son vereceğim Discord'u. Ha, biri uçtu gitti. Yapacağım. Bunu öyle kesinlikle göstereceğim. Vurma iki. Şöyle. Tak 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 tak. Ee, e, bir. Nerede acaba bu hatırsız? Hırsızı. Oradan bir yerden öldürdüğüne eminim. Burada mısın? Tahtaya ne yapıyorum? Sürekli bu tahtaya bakıyorum.
Taktık korona, korona, korona. Maske taktık bu.
Ne oluyor lan? He? Anasını satayım, bir oyun oynayacağız Ramazan.
Nasıl düşmedi lan o? Ben geliyorum kardeş. Iıı, son dakikada.
Oğlum bak nasıl düşmedi ya? D J My Dudes. Bir part daha atacağım arkadaşlar. Bu el kısa biraz sürdü ama çok gıcık oynuyorlar. Aşırı gıcık oynuyorlar. Sırf bana tilt olduklarından. O bomba nasıl onu düşürmedi? Kaç sonra kontrol edeceğim arkadaşlar. Bilmiyorum. Yani bilmiyorum. Biraz da arkadaşlar hızlı konuşuyorum gibi geldi. Ee, kanalımıza bir destek olmayı unutmayalım. Like atmayı ve yorum da yazmayı unutmayalım arkadaşlar. Bunun gibi daha çok içeriklerin gelmesini isterseniz herkes bir like butonu adamısın. Malzeme bitmiş, hemen gidelim, devam edelim. Devam edelim. Tık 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 tık. Oh malzeme, bir sürü malzeme. Aa, armut düştü. Ya ben artık salın bir arkadaşlarım ya. Bir salın beni ya. Buradan ufak bir uçtuk. Sarı geliyor galiba.
Şimdi ananı laciverte boyadım.
Tamam. Tekrardan bir elma alak. Arkadaşlar nerede acaba? Tek başıma almışım.
Oha, bu çok hızlı koşuyor. Çok hızlı koşuyordu. Neyse, sağlık olsun. Bunun gibi daha çok içeriklerin gelmesini istiyorsanız da kanalımıza ufak bir destek olmayı unutmayalım arkadaşlar. Ee, sağlık olsun, bir el kazandık, bir el kaybettik arkadaşlar. Hep oyun böyle zaten, hep biz kazandık diye bir kuralı yok. Bunun gibi daha çokları, daha çok içeriklerin gelmesini istiyorsanız da bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.